Merhaba arkadaşlar, başlıklarında gördüğünüz gibi şimdi kodlarla alınacak falan şeyleri göstereceğim. Şu ikisini ve üçünü son, sonda göstereceğim. İlk önce açıklamada verdiğim şu oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Ben girdim. Şuraya E'ye basıyorsunuz. Niye acele gösteriyorum derseniz arkadaşlar, az önce bir tane kod gitti. Hatta ben bir tane bir daha deneyeyim onu. Az önce bu kod gitti arkadaşlar. Bildiğiniz yani elektrikler gittiği için bir daha çekiyorum bu şeyi. Ve bildiğiniz bu kod az önce gözümün önünde gitti. Aa, ben yanlış yazmışım. Bekleyin, gitmemiş. Tamam arkadaşlar, ilk kodumuz buydu. Bakın bu kod ne veriyor derseniz en son şu kuşla örümceği göstereceğim. Bunlar çünkü daha güzel. Kuştan falan daha güzel. Yani kuşu beğendim cidden. Bu arkadaşlar şunu verecek. Hadi gel artık. Ben gitti zannetmişim. Az önce yanlış yazmışım. Veya oyun kastı falan. Şunu verecek. Arkadaşlar şimdi şapkayı almaya göstereceğim size. Yeniden buraya gelip şuradan E'ye veya şunun kafasının üstüne basıyorsunuz. Redmi koda giriyorsunuz arkadaşlar. Bu şapkanın kodu da bu. Şöyle bir şey. Aa, şöyle bir kod. Yok. L yok. L yok. L silin arkadaşlar. L yok. Gördüğünüz Successful Redmi dedi. Şurada niye başarım çıkmadı? Çünkü ben bu kodu bu şeye şapkayı almıştım. Ondan bu kod şapka veriyor. Bilmediğim kodlara geldim. Ben bunların ne verdiğini bilmiyorum şaka maka. Moving. Arkadaşlar bunun ne verdiğini bilmiyorum yani. Basın. Successful Redmi. Ben bunu ilk defa göreceğim. Ben de bilmiyorum daha. Sayfayı yeniliyoruz. Gel abi gel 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 gel. Speedy şey vermiş. Bu ne? Bu ne oluyor? Aa, güzel bir şey verdi. Gözlük verdi. Bu güzel bir şey. Durun, sonuncusunu da bilmiyorum bak. Sonuncuları daha güzel çıkıyor. Yanlış yazmışım. Klavyeye bakmadan yazdığım için arkadaşlar sorun olabiliyor bazen.
Bunu bilmiyorum, bu gerçek mi falan. Deneyeceğim ama. Successful Redmi dedi, gerçekmiş. Bu da gerçekmiş. Şimdi şapkayı, şunu bunu, gözlüğü falan aldık. Bunlar cidden çok güzel. Bunların hepsini bir yerde kullandığınızda harika şeyler oluyor. Dans. Neye bakalım? İngilizcem zayıf arkadaşlar. Oo. Aman Allah'ım, bu ne lan? Böyle bir şey veriyor mu? Cidden güzel gözüküyor. Deneyeceğim bir. Gel artık ya. Bu, bu oyunda işimiz bitti arkadaşlar. Bu oyundan çıkabilirsiniz. Bütün kodları yazdık değil mi? Aynen. Bu iki, son ikisini ben de bilmiyordum. Bana da sürpriz oldu. Şöyle gelsin arkadaşlar, cidden harika. Mükemmel. Dalga geçmiyorum şu an. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu kuşla şu speeder kolayı nasıl alacağını göstereceğim. Çok kişi biliyordur. Ya buradan şu home, yani eve basıp, yani home'a girip şuradaki home yazısını silip arkadaşlar buraya promo codes, promo kod yazdığınızda promo kod yerine geliyor. İkinci olarak da buraya şöyle Roblox promo kod yazdığınızda da çıkıyor zaten. Bakın. Çıkıyor her türlü. Şimdi buraya gireceğimiz kodlar. Bunlar çok yani bayağıdır olan kodlar. Girmediyseniz girin çünkü bayağıdır oldukları için her an gidebilirler. Birincisi bu. Kod zaten kullanılmıştı. Yani ben kullandım. Bu kuş veriyor. Tweet kuşu veriyor yani. Tweet'te var ya. Spider. Ne oluyor lan? Oh. Kapat lan, bir şey çıktı. Buraya. Buraya. Ne oluyor lan? Bilgisayar kafayı yedi. Spider kola yazdığınızda zaten kod kullanılmış diyor. Yani bunlar da bir kod. Bu da kola şeyini veriyor. Hemen göstereyim. Şuradan bunu kapatıyorum. Ve hadi gel. Şunu veriyor arkadaşlar. Bende var. Aha, bunu veriyor o kodda. Bunlarla harika avatar yapılabilir. Arkadaşlar isterseniz ben bütün böyle bedava eşyaları falan size gösteririm. Ve bunlarla çok güzel bir avatar yapmayı da gösteririm. beş altı tane avatar gösteririm size. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Yararlı olduysa beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.